Merhaba sevgili dostlarımız. Bizleri takip ettiğiniz için çok seviniyoruz, çok mutluyuz. Bizler de sizlerin vasıtasıyla tekniklerimizi tanıtmaya çalışıyoruz. YouTube adresim Yusuf Burgul, Instagram adresim jkdkocaeli41. Sizlerin talepleri üzerine tekniklerimizi biraz daha sizlere yönelik yapmaya çalışacağız. Sokak teknikleri olacak. Bunlarla ilgili bir hızlı bir yavaş teknikler yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın. Saldırı esnasında sağ ayağımız geriye geçti. Sol el boşta, kafadan tutuyoruz. Kafadan tutarken diğer elimizle alttan yukarıya surat kısmına, yani burnun olduğu kısma vuruş yaptık. Tekrardan sağ elimizle rakibin sol elini tuttuk. Bileğinden, enseden çekerek döndürüyoruz ve burada